var. Ölümde illa müritlerinin yanına geldiklerini ama istikamette yaşayıp imanını muhafaza ettiyse Cebrail can çekişen mü'mine dereyi falanca beni tanıyor musun? Ben Cebrail'im. Şu melun yanındakiler şeytanlardır, düşmanındır. Sen dost dur dini İbrahim Halilullah'tan intikal eden Muhammed'in şeriatı üstüne ölüyorsun. İşte o sırada insan için hiçbir şey o sözden daha sevgili, daha sevindirici olmaz. Demek Allah mutlaka dildir. İblisin yanıttığı gibi değildir. Meşhur söz. Sıddık. Meşhur söz. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Allah haksızlık etmez. Allah kuluna zulmetmez. Ne ekersen biçersin, ne dökersen içersin. Su döktün içerken pekmez olmaz. Su döktün içerken bal olmaz. Su döktün, içerken şurup olmaz. Fasulye pişirdin, kendi kendine ıspanak olmaz. Şu halde hayatı dünya, insanın kendi ef'alinin neticesidir. Kendi zulümatının neticesidir. <laughs> kendi itaatinin neticesidir, Kemal Efendi. <laughs> abi çok güzel hiç haksızlık var mı şeytan şeytanı bana ne sen işine baksana Onu erkeği sen yaşarken söyle Buradan atıp tutmak çok kolay muharebeye girmeden elden tüfek sıkmak kolay erkeksin cehvede tüfeği sık Attı bana birisi. Allah yardım oldu Allah yardım eder ama anlattığım Allah'ın da hükmü. Rabbim benim Rabbim diyor ki hükmüm böyledir. Öyle yolda gidene yardım olmaz ki. Şurup dedim, şirke dedim, bal dedim, ısmak dedim. Bana onu sıkmak yok.